Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dijital müzekart nasıl alınır onu göstereceğim. Öncelikle App Store'a gidiyoruz. Sağ alt taraftaki arayana gelip müzekart yazıyoruz.
Burada Türkiye'nin müzeleri yazan ki e, müzeleri tarafı gözükmüyor. Bu uygulamayı indiriyoruz. Şimdi uygulamamızı açalım. Aşağıdaki menüden orta taraftakine basıyoruz. Burada kartlar var arkadaşlar. Aşağıya geliyoruz. Müzekart burada arkadaşlar altmış lira. Eğer fiziki olarak almak istiyorsanız burada satış noktalarına bastığımız zaman müze kartın satış yerlerini buradan gösteriyor bizlere. Tekrar geri geliyoruz. Sağ taraftan satın ala basıyoruz arkadaşlar. Hem giriş yaparak hem de giriş yapmadan devam et diye seçenek var. Eğer daha önce hesap oluşturduysak giriş yaparak, hesap oluşturmadıysak giriş yapmadan devam ete basalım. Burada müze kartı kime alacağımızı seçiyoruz arkadaşlar. Eğer kendinize alacaksınız kendinize, başkasına ise başkasına tarafını seçiyorsunuz. Ayrıca buraya fotoğraf da koyabiliyoruz. Fotoğraf bölümüne bastığımız zaman isterseniz kamerayla çekip isterseniz fotoğraflar bölümünden daha önceden çekilmiş olan fotoğraflarınızdan seçebilirsiniz. Bilgileri doldurduktan sonra devam ete basıyoruz. Burada iki tane seçenek var arkadaşlar. Mobil uygulama ve kargo seçenekleri. Eğer mobil uygulamayla kullanacaksınız, müze kartınız telefonunuza tanımlanacak ve müze kart olarak kullanılabilecek. Eğer kargoyu seçerseniz adresinize yedi üç günün içinde müze kartınız teslim edilecektir. Kargo ücreti ayrıca on beş lira olarak belirtiliyor. Ben mobil uygulamadan kullanmak istiyorum. O yüzden onu seçtim. Daha sonra aşağı iniyoruz. Buradan e-posta adresimizi de giriyoruz arkadaşlar. E-posta adresimizi bir kere daha onaylamak için giriyoruz. Daha sonra devam ete basıyoruz. Satın alma bölümüne geldik. Kargo ücretimiz yok. Toplam altmış lira. Burada kredi kartımızın bilgilerini girip ödememizi tamamlıyoruz. Burada kullanıcı gizlilik sözleşmesini ve kişisel verilerin korunması metninde kabul ettikten sonra şimdi ödeye basıyoruz. Satış başarıyla tamamlanmıştır ibaresi geliyor. Bu buradan mobil ürünlerime gite basıyoruz.
Bizi giriş ekranına yönlendiriyor. Giriş yapa basıyoruz.
Eğer hesabımız yoksa üye olacağız. Buradan da üye ola basıyoruz. Buraya bilgilerimizi yazıp dolduruyoruz ve üye ola basıyoruz. E-posta adresimize bir aktivasyon maili gönderiliyor arkadaşlar. Bu aktivasyon mailindeki linke tıklamamız gerekiyor bir kere. Ona tıkladığımız zaman buradan tekrar giriş yapa basıyoruz.
E-posta adresimizi ve şifremizi girip giriş yapa basıyoruz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi müze kartımız hazır. Burada kalan süre yazıyor. üç yüz altmış beş gün var. Kartın alındığı tarih yazıyor. Barkod oluştura bastığımız zaman barkod oluşturabilmemiz için giriş yapacağımız müzenin yakınında olmamız gerekiyor. O şekilde barkod oluşturuyor ve barkod oluşturduktan sonra müzeye girebiliyoruz.
Buradan işlem geçmişine baktığımız zaman da hangi müzelere girdiğimizi burada tarih ve saatiyle birlikte görebiliyoruz. Yukarı seçenekte de hepsi diye işaretli. Buradan aktife veya pasife baktığımız zaman şu an pasifte bir şey yok. Eğer müze kartımız biterse burada pasife düşüyor. Aktifleri de buradan bu şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Bu mobil ürünlerim seçeneği ekranın altındaki menülerden en sağdakinde kare kod resmi olan yerde hangi müzelerde geçerli olduğunu görmek için de aşağıdaki menülerden yine ikinci olana giriyoruz, müzeler bölümüne. Burada üç yüz üç tane müze var arkadaşlar gezebileceğimiz. Ve sağ tarafta da filtreleme seçeneği var. Buradan hangi müzeye gitmek istiyorsanız isterseniz müze adı veya şehir adı yazıp buraya bastığınız zaman burada müzeyle ilgili bilgileri de görebiliyorsunuz. Müzenin açılış kapanış saati, adresi, telefon numarası gibi bilgiler var. Ayrıca burada haritada gör seçeneği ile
Apple'ın veya Google'ın haritalarından birini seçip navigasyon üzerinden de müzeye nasıl ulaşacağınızı görebilirsiniz. Eğer bu video ile ilgili sorularınız varsa yorumlar kısmına sorularınızı yazabilirsiniz. Destek olan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Destekleriniz için kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Tekrar başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.